Evet. Geldik. Çadır duruyor arkadaşlar. Çadırın içindeki malzemeler duruyor. Yani çadıra zarar gelmemiş. Ama güzel. Yalnız diktiğim şey şu anda hala uğraş veriyor yaşamak için. Bu ahududuydu. Çilek de vardı ama çilek çileği göremiyorum. Ya şu izlerin ne olduğunu anlayamadım. Bakın. Özellikle şurada çok o izlerden var. Şunların ne iz olduğunu anlayamadım. Ne izi bunlar?